Yeni bir videoyla hepinize merhaba arkadaşlar. 2400 kupayı geçtik. 2500'e doğru ilerliyoruz. Kanalımda yakında bir çekiliş yapacağım. 1000 aboneye özel olarak. 1000 aboneye özel olarak vereceğim hediye Huawei P30 Lite cep telefonu. Yaş sınırlaması yok. Katılmak isteyen herkes katılabilir. Katılım detaylarını 1000 abone olduğum gün videoda açıklamalı bir şekilde yapacağım size. Şimdi oyunumuza geri dönelim. 2467 kupadayız. İlerlemeye devam ediyoruz. Bakalım. Direkt kaleye saldıracağım. Alır mı kaleyi? Almadı. Kurbağayı şöyle yerleştireyim. Yapıştır oğlum. Ay be, evet ilk golümüz geldi. Kurbağa. Patlattı kurbağamı. Oğlum seni kalecini bir alayım oradan da. Sonra hallederiz. Yapıştır. Tanuka oğlum ne yapıyorsun ya? Allah! Hayır! Lan nasıl kaçar o ya? Hayır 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 hayır. Hayır. Ha kurbağaymış lan. Şey zannettim ben onu. Çok kötü bir hata yaptım ya. Oha, kalecimi ne ara aldı lan bu benim? Vallahi hipopotamı salmam lazım artık. Hipopotam da yürüsün yani biraz. Şu kaleciye bir bombalama atayım. Açalım yolumuzu. Bir şey attı oraya ama. Hadi be. Ah be. Aman ha, oradan alırdı o. Şu kaleciye bir daha saldırayım ben. Yapıştır oğlum. Yapıştır şunu. Helal be. Ulan vallahi kaçırıyorum zannettim. İyiydi. İlk maçımızı aldık. Devam ediyoruz. Bakalım. Ya karşıma Unicorn ve tilki çıkmadığı sürece karşı Rumble, yani karşı takımdaki Rumble'larda hiçbir sıkıntı yok. Onları da bir türlü bana vermedi. Ben anlamadım zaten. Ha, Türklerle de karşılaştım. Türklerde de hiç görmedim onu şimdiye kadar. Türklere vermiyor mu? Ne yapıyor bu oyun? Çözemedim hala.
Ve gol. Ve gol ve gol. Hayır lan, kalp ne işe yarayacak? Yapıştır oğlum. Evet, ikinci de geldi. Kusura bakma kardeşim. Makedonmuş. Şu kaleciyi bir daha alalım mı? Helal be. Süper yapıştırdım ha. Oğlum çok kötü bir yerde kaldı ya. Bok attı oraya bak. Bok attı. Salalım kaptan. Ama yapma. Yapma yani. Hani sende varsa bizde de var yani, biliyor musun? Hadi be. Ne lazım buraya? Bir tanuka atsak işe yarar mı? Bize timsah lazım acil. Acil timsah lazım. Oğlum al lan şunu artık, kaleciyi aldı götürdü ya. Kafayı yiyeceğim salak. Hadi bunu da kaçır da. Çıldıracaktım ya. 2500 kupayı geçtik arkadaşlar. Evet. İlerleme güzel. Ah. En çok istediğim Rumble şu Unicorn ve şey. Ha, Kanguru da güzel bak. Kanguru da çok güzel bir Rumble. Kanguru da olur yani. Ha bak karşıda Unicorn var. Bok yedik. <gasps> Allah ulan önünden kaldırdı be. Oha bokla tuttu. Bokla durdurdu adama bak, helal olsun, takdir etmek lazım. Yalnız Unicorn'u hala kullanmadı bu. Bekletiyor bence. Çek şu bok önümden ya. Bak Unicorn'u aldı şimdi, gördün mü? Çok sıkıntılı bir şey ya bu. Oradan çıkarırsak şu Unicorn'dan kurtulayım yeter ya. Yetişemedim. Ay senin bokuna sıçayım ya.
Yapıştır oğlum. Helal be. Buradan atar acaba. Atarmış, atmış. Hadi be. Hadi be. Sal. Sal. Patlat şunu ya. Aha kurtuldum. Vallahi son anda kurtardım ha. Yeme lan. <gasps> Oğlum lan. Unicorn olmasa. Ah be, 30 saniye kala attım ha. <gasps> Yeme. Helal be. Çok güzel çevirdim lan. Ulan vallahi gidiyor daha. Unicorn olduğu halde kaybetmedim. Çok güzel gidiyor vallahi. Çok heyecan yaptım ha. Bakalım karşıda 2000 o Türk. Ah be. Ah be. Kaçırdım ya. Alır mıyım kaleye? Aldım. Ve gol geliyor. Aha helal olsun lan. Helal olsun vallahi. Takdir etmek lazım. Ama harbiden takdir etmek lazım. <laughs> Ne oldu oğlum? Hemen hemen hemen. Sallan beni be. İyi, kalp çok yakına düşmedi. Kötü yedim golü. <laughs> Çok kötü gol yedim vallahi ya. Helal lan. Hadi orada bir gol at da çevirelim şunu. Hadi bir gol at oğlum. Hadi yapıştır bir gol. Ya oğlum hadi lütfen ya. Yenildik. Olsun, Türkiye yenildik. Türkiye yenilmede sıkıntı yok. Yabancılara yenilmeyeyim de. Aslında alırdım o maçı da çok hata yaptım ya. Ah. 2500 kupada devam ediyoruz. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın lütfen. Alamadık kaleciyi. Aldık. Hayır hayır hayır. Ya nasıl kaçırdım ben onu? Buna gelecek bir şey de yok ha. Buldozeri. Nasıl hipdozeri engelleyen tek şey timsah. Timsahı da az önce kaybettim. Ye oğlum ye. Ye. Alayını ye oğlum. Patlat. Oğlum o kadar ısırdı, nasıl bitiremedi şunu? Bam. Hey be. 1-1. 1-1 oldu. Oğlum bizde de var. Buldozer bizde de var yani. Karşılıklı kapışırız yani. Kapışırız yani. Hiç sıkıntı yok. Ama yalnız bende bir de kalp var. O kaleye gider. <gasps> Kaçırdık. Ben şu timsahı da salayım da açsın bir yolu bize. Değil mi? Oğlum sen bırakma şunu, yemeye devam etsene. Helal be. Şu kaleciyi biz bir alalım bir daha.
Hemen timsah hemen. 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 Ah çok iyi. Çok iyi çevirdim valla. Hadi kurbağa. Gol be. Gol be. 10 numara girdim. Girdim çıktım. 2536. O 38. Hadi bir maç daha. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olun. Yorum yapmak isterseniz tabii yorum da yapabilirsiniz. Klana katılmak isteyen arkadaşlar, klanın adı Türk. Herkese kapımız açık. Gelebilirsiniz. Beraber oynayabiliriz. Beraber videolar da çekebiliriz. Dostluk maçları atarak videolarımızı da yayınlayabiliriz yani. Aha, kanguru sıkıntı. Şu kanguru bize bir gol atmadan şunu bir yiyelim biz. Kaçtı. Ye oğlum onu. Sen onu yollayacağım, beni engelleyeceksin zannediyorsun da. Hadi kurbağa çekmedi be. O kaleciyi ben oradan alayım sana. Ölmedi lan. Bala bak. Oo, nereye yolladım ya? Kanguruya. Ye şunu. Kaleciyi de ye. Hadi koçum. Boş kale artık yani. Al yürü git şunu. Çıldıracağım ya. Bir sallan. Geç kalene ya. İşte kanguruyu bu yüzden sevmiyorum. Hani sadece kanguruyla maç aldı adam. Kanguru, unicorn bunların belasını versin. Delikanlı oynayın lan. Ha, böyle oyna. Şu kaleyi bir açayım mı ben? Açamadık. İyi mi onda?
Abi çıldıracağım ya. Vallahi çıldıracağım ya. Böyle salakça hatalar geliyor ya. Aman ha. Bak kale boş, gözünü seveyim. Hata yapma orada. Oh be. Oh be. Al şunu, at şunu. At. Şunu şuradan, bu sıkıntılı burada. Tanı, aman aman. Aman aman. Şunu yollayalım bir. Şunu biz bir yollayalım. Bir gol daha gelmesi lazım. Şu an berabereyiz yani. Önümden çekilin lütfen. Çekil git lan önümden. At. Helal be. Helal be. Çok güzeldi. Hadi kurbağa. Of be. Gole bak. 2677 kupadaki adamı resmen tokatladım. Evet arkadaşlar. 2544 kupaya kadar çıktık. Bu videonun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda devam edebiliriz. Sonraki videoya video sonundaki sekmeden atlayabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın.